Açtın mı? Aç.
Bebeğim. O da sana açma.
Ben çekeyim.
Biraz fazla sana
Bu şarkıdaki 99, %99'u temsil ediyor. Hangi %99 biliyor musun? Hepimiz.
Evet.
Polis, asker, öğretmen hepimiz. Parasal sistemin kurbanı herkes %99'dur.
Evet Nazmi abi, doğru diyorsun.
İsrail'in, Illuminati'nin, Amerika Merkez Bankası'nın
Rothschild ailesi.
güdümündeki herkes, kadın erkek herkes %99'dur. Hepimiz para kullanmak zorunda bırakıldık mı?
Kaydet oğlum bunu, kaydet.
Para kullanmak zorunda bırakıldık mı?
YouTube'da yayınlayacaksın.
%99'uz.
Evet.
Onlar kim? Onlar %1. Onlar kim? Onlar %1. %1 kim? Dünyanın zenginleri.
Evet.
Nereye kadar zenginler onlar? Nereye kadar? Buraya kadar. Gültepe Mahallesi'ne kadar. Buraya giremezler.
Evet.
Tamam mı? Başlıyorum.
Başla abi.
Şarkının adı Ayaklan İnsanlık.
Evet.
Bak ilk başta 2011'de Ayaklan İstanbul'du.
Direnişe mi çağırıyorsun insanları?
Şşş, sakin. Kıyama çağırıyor. Kıyama. Adam olmaya çağırıyor.
Kaydet oğlum.
Kıyamet ne demek? Ayağa kalk demek. Ayağa kalkmak nasıl bir şey? İnsan olmak demek. İnsan onuruna sahip çıkacaksın. Kitap okuyacaksın.
Başla Nazmi abi.
Museviysen Tevrat okuyacaksın.
Başla.
Budistsen başta deme bana, ben ne dediğimi biliyorum. Budistsen Vedaları okuyacaksın. Ha yavaş, sen yavaş. Budistsen Vedaları okuyacaksın. Hristiyansan İncil'i okuyacaksın. Müslümansan da Kur'an'ı okuyacaksın. Nece okuyacaksın? Türkçe okuyacaksın. Türkçe okuyacaksın. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Çal.
Ayaklan insanlık, ayaklan insanlık, uyan uyan insanlık, uyan sana insanlık, ayaklan insanlık, ayaklan insanlık, uyan uyan insanlık, uyan sana insanlık. Siz %1 biz 99, siz %1 biz 99, siz %1 biz 99, siz %1 biz 99, siz %1 biz 99.
Nazmi abi ezan okunuyor.
Camiye git. 99, siz %1 biz 99, siz %1 biz 99. Lan insanlık, ayaklan insanlık, uyan uyan insanlık, uyansana insanlık.
Eren sponsor olsun oğlum.
La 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 la. Bu da ezan.